Antalya'da yasa dışı yollarla satılmak üzereyken Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından yakalanan yirmi bir flamingo Antalya Büyükşehir Belediyesi Hayvanat Bahçesi'nde koruma altına alındı. Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçelerinden biri olan Antalya Büyükşehir Belediyesi Hayvanat Bahçesi, Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından getirilen yaban hayvanlarına ev sahipliği yapıyor. Yasa dışı yollarla satılmak üzereyken Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından yakalanan yirmi bir flamingo kuşu Büyükşehir Belediyesi Hayvanat Bahçesi ve Doğa Yaşam Parkı'nda korumaya alındı. Aralarında hasta ve yaralı olanları tedavi edilen flamingolar geçici olarak hayvanat bahçesindeki bölümlerinde misafir ediliyor. Antalya Hayvanat Bahçesi ve Doğa Parkı Müdürü Aygül Arsun, misafir flamingolara en iyi şekilde baktıklarını söyledi.
Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğü tarafından hayvanat bahçemize getirilen yirmi bir adet flamingomuz tedavi ve rehabilitasyon süreçlerinin ardından flamingo barınağımıza alınmıştır. Ee, bu durumdan hem ziyaretçilerimiz hem biz çok memnunuz ee, bahçemize onları misafir etmekten.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü bilgisi dahilinde hayvanat bahçesine getirilen her türlü yaralı ve hasta yaban hayvanlarını tedavi ettiklerini söyleyen Arsun, hayvanat bahçemize yaralı olarak gelen beş adet kerkenez türü kuşu daha iyileştirip doğaya saldık dedi.
Orman İl Müdürlüğü tarafından e, hayvanat bahçemize getirilen yaralı halde ve yavru halde getirilen kerkenezlerimizi bugün doğaya tekrar saldık. E, Orman İl Müdürlüğümüzün gene bilgisi dahilinde. E, iyileşme periyotlarını tamamladılar ve tekrar doğaya ait oldukları yere döndüler.